Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün 8 Ekim Çarşamba. Programım bu şekildeydi. Çarpanlara ayırmadan iki video izledikten sonra günü burada bitirdim. Şimdi size tek tek göstereyim. Öncelikle bu kitaptan paragraf çözdüm. Bu şekilde. Bu bitti. Sonra probleme geçtim. Problemlerden de sayı problemlerinden test 6'yı çözdüm. Bu şekilde. Problemler de bitti. Bugün toplamda 2 saat çalıştım. 2 tane de çarpanlara ayırmadan video izledim. Son bir videosu kaldı. Onunla soru çözümünü yarın yapacağım. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, merhaba. 9 Ekim Perşembe günü. Programım bu şekildeydi. Şimdi size tek tek ne yaptığımı göstereyim. Öncelikle bir şekilde bir yaprak sayfa paragraf çözdüm. Sonra bunun analizini yaptım. Bu kadardı. Sonra bu kitaptan problemlerimi çözdüm. Sayı problemlerinden 7. testi çözdüm. Bu da bu şekildeydi. Bu da bitti. Sonra çarpanları ayırmayı dinledim. Onu tamamladım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Sonra bunun testlerini bitirdim hemen soru bankasında. Bu şekilde bitti. Türkçe ve geometri bugün çalışmadım. Şimdi toplam zamanımıza bakalım. Evet, toplamda 2 saat 34 dakika çalıştım. Gayet yeterliydi. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.